Şişli'deyiz, Atatürk'ün evindeyiz. Yani kurtuluş mücadelesinin, Cumhuriyet'in ilk adımlarının atıldığı yerdeyiz. Yurttaşlarım, kıymetli hemşerilerim, sevgili gençler, neşemiz çocuklar, hanımefendiler, beyefendiler, Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kutlu olsun. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhu şad olsun. Cumhuriyet büyük savaşlardan, yıkımlardan, kayıplardan geçerek bizi millet egemenliğine dayanan bir devlete sahip kılan düzendir. Cumhuriyet, Türk'ü, Kürd'ü, Sünni'yi, Alevi'yi, ez cümle tüm vatandaşları millet çatısında birleştiren iradedir. Cumhuriyet bu ülkeyi zor günlerden kurtaran, kalkındıran, medeni bir toplum et, var etme adımlarını atan medeni bir eğitimi, milletin her bireyine hakkını teslim etme sürecini başlatan, kula kulluk etmeyi bitiren, herkesin inancına saygıyı öğreten, kadınlarına, gençlerine, çocuklarına emanet eden atamızın mirası, milletimizin iradesidir. Bir kez daha zor zamanlardan geçiyoruz. Bir kez daha içeride kutuplaşmanın, ayrışmanın, birbirinden uzaklaşmanın yol açtığı tahribatlardan muzdaribiz. Kuzeyimizde Avrupa'yı, güneyde tüm Orta Doğu'yu tehdit eden savaşların tam ortasındayız. Sorunlarımız var, doğru. Büyük ve önemli sorunlarımız. Ancak her daim küllerinden yeniden doğmayı başarmış, bizzat kendisi mucizeler yaratan bir milletimiz de var. yüz senedir uğraşıp da çözemediğimiz sosyolojik, etnik meselelerimiz var, doğru. Ancak ülkemizin, devletimizin beka meselesi çok daha büyük, çok daha geniş, çok daha kapsamlı. Asıl sorunumuz siyasi, kurumsal ve toplumsal çürümedir. Asıl sınavımız bu çürümeyi durdurmak, ardından yenilenmek, tazelenmek ve kararlılıkla ayağa kalkmaktır. Yoksulluktan, ahlaki çöküşten, adaletsizlikten, kardeşin kardeşe düşman edildiği çatışmalardan ve milletin arasına sokulan nifaklardan kurtulana kadar vereceğimiz çok büyük sınav budur. Sevgili milletim, sabrınız tükendi görüyorum. Yaşadıklarımızla, duyduklarımızla, gördüklerimizle ağır bir bunalıma sürükleniyoruz. Biliyorum, gel gelelim size, kendinizi, kendimizi, bizi hep birlikte olmayı hatırlatmak istiyoruz. Bütün kalbimle inanıyorum. Türkiye'nin bu sorunlar yumağını ne kadar çok, ne kadar karmaşık, ne kadar çeşitli olursa olsun halledecek birikimi, tecrübesi, arzusu ve heyecanı var. Bugünkü çöküşe bakıp karamsarlığa asla kapılmayın. İnançla ve kararlılıkla söylüyorum ki bu millet verdiği bütün ağır sınavlardan alnı ak, başı dik çıkmıştır, çıkacaktır.
Ben seksen altı milyon insanımızın cesaretine, bilgeliğine, kararlılığına, adaletine, vicdanına, milli birlik ve bütünlüğüne olan inancına sonsuz ve candan güveniyorum. Bu millet küllerinden doğmayı bilir ve bu zor günleri yine aşacaktır. Devletimizi demokratik ve güçlü, toplumu zengin ve huzurlu, yurttaşlarımızı eşit ve özgür kılacak günler vaktini beklemektedir. Kimse umudunu kaybetmesin. Değişim ve dönüşüm mücadelesi devam ediyor. Kararlılıkla devam ediyor. Evet, devam ediyor. Çünkü bugün günlerden Cumhuriyet. Çünkü bugün günlerden Atatürk. Çözüm var, çözülemez diye bakılan büyük sorunların çözümü demokratik bir ortamda herkesin ama herkesin sözünü güven içinde söyleyebildiği toplumsal mutabakatlardadır. Doğru, huzura ve barışa çok ihtiyacımız var. Devletin kendine eşit hissetmeyen tüm yurttaşlarıyla barışmaya ihtiyacı var. Devletin umutsuz, mutsuz gençleriyle barışmaya ihtiyacı var. Tüm etnik kökenleriyle, tüm inançlarıyla milletimizin, kadınların, gençlerin, çocukların, bebeklerin kendilerini koruyacak, kollayacak ve eşit imkanlar sunacak güçlü, adil, demokratik bir devlete ihtiyacı var. Barışın ve huzurun tesisi siyasi çıkar ve menfaat gözetmeksizin olabilir. Amaç milletin birlik ve beraberliği, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının güçlü bölünmez bütünlüğüdür. Yeter ki hiçbir çıkara, koltuk kaygısına, siyasi ikbale göz dikmeden samimiyetli olsun. Gerçek barış samimi siyaset ister, ciddiyet ister, tutarlılık ister. Biz milletimize bunun için mücadele etme sözü veriyoruz. Derdi olan herkesle Türkiye'mizin ve Türkiye'mizi, geleceğin Türkiye'sini birlikte konuşmayı vaat ediyoruz. Ağır sorumluluklarımızın elbette farkındayım. Önce Allah'a, ardından bu ülkeye gönül verenlere, bütün imkansızlıklara, uğradıkları haksızlıklara, zorluklara rağmen yılmadan emek vermeye devam edenlere, onların aklına, basiretine ve iradesine güveniyorum. Kimsesizlerin kimsesi Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmaya, seksen altı milyon memleketimizin eşit hissedarı ve özgür olduğu ikinci yüzyılına doğru hep birlikte yola çıktık. Hep birlikte büyük bir yolculuğa çıktık. Asla vazgeçmeyeceğiz. Yolumuz açık olsun. Umut insanların bizzatihi kendisidir. Kendinize güvenin. Bugün günlerden Cumhuriyet. Bugün Atatürk. Bu davet bizim. Hep birlikte tüm coşkumuzla bir ve beraber olalım. İkinci yüzyılın ilk Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.